Merhaba sevgili oğlaklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili oğlaklar, lütfen fincanınıza doğru odaklanıp niyetlerinizi şöyle bir söyleyin bakalım. Sesli bir şekilde söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Sizin için açılımımıza başlayalım bakalım. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı şöyle bir açıyorum. Bakalım içerisinden neler çıkacak, neler anlatacağız. Şöyle gösterelim bakalım. Evet. Evet. Hadi bakalım, hız kesmeden şöyle bir başlayalım. Şimdi arkadaşlar burada böyle e, bir domuz görüyorum. Yani böyle aklı selim olmayan, devamlı bir şekilde fitnelik düşünen kişi olarak e, tanımlanır burada. Hani deriz ya domuzluk düşünme diye. İşte aynen öyle, e, birileri aklı selim olmayan, dediğim gibi fitnelik, fesatlık düşünen, kıskançlık yapan birileri devamlı bir şekilde gizlendiği ininde sizi takip ediyor olabilir diyor burada. Dikkatli oluyorsunuz. Etrafınızdaki insanlara şöyle bir iyi bakın. Kimin iyi, kimin doğru insan olduğunu siz zaten karar vereceksiniz, göreceksiniz sevgili oğlaklar. Çünkü çok zeki burçlarsınız. Gerçekten e, muhteşem bir zekanız var. Ve bu zeka sayesinde mantık çerçevesinde her bir olayı çözümleyebiliyor ve herkesi böyle çatır çatır biliyorsun yani. Çünkü e, sende yanılma payı diye bir şey yok. O yüzden sen o e, şeyi kapatıyorsun sevgili dostum. Ve buraya baktığımda e, arkadaşım, şimdi burada diyor ki bir yola çıkacaksın ama yolun önü biraz böyle tıkanmış gibi bir durum var. Bir evlilik yapmak istemişsin ya da evlilik yaptın, bu evlilik sana iyi gelmedi ve kapanmış olabilir. Evlilik yolu kapanmış olabilir ya da sevgili dostum, e, hani evlenmek istedin fakat hani herhangi bir aile müsaade etmedi ya da onun karşı tarafın ailesi müsaade etmedi ve bu böyle hani kavuşulamayan bir aşkmış gibi kaldı gitti. Yani böyle e, durumlarla, aşk hayatıyla alakalı durumlarında biraz yolun tıkanmış gibi görünüyor ve burada arkadaşlar üzerinizdeki nazardan kasıt kadersel döngülerinizde biraz tıkanmışlıklar yaşanabilir. Ha, açılıyor mu? Evet, açılıyor arkadaşlar. Çünkü böyle bir ayna tutuyorsunuz yani. Bu da çok güzel bir şey. Ayna demek yani böyle bazı şeylerin yansıması demek. Siz güzel yere yansıtırsanız güzellikleri yaşarsınız. Önemli olan şu dildeki o kilit noktalar vardır ya. İşte o kilit noktalara dokunabilmektir. Şimdi siz eğer olumsuz bir şekilde hayatınızı idame ettirmek istiyorsanız biraz da söylemlerinize dikkat etmemiz lazım. Değil mi? Yani bir şeyi kırk defa söylersek olur diye boşuna dememiş atalarımız. O yüzden kırk defa söylediğimiz şey Güzel şeyler olsun ki kaderimize yön versin. Ve burada sevgili dostlarım, siz o işte tıkanmış kaderinize öyle bir yön vereceksiniz ki inşallah o tıkanıklık sizin için açılacak gibi görünüyor. Kadersel döngülerde tıkanmışlıkları, kısmetlerinizin bir anda açılması gibi durumlar olacaktır. Kısmet sadece aşk hayatı için mi geliyor? Hayır tabii ki. Yani bu iş hayatıyla alakalı olabilir, eğitim hayatıyla alakalı olabilir, sınavlar olabilir, iş hayatındaki mülakatlarınız olabilir. Her konuda olabilir. Ee, belki de ailede iletişim tıkanıklığı var. İşte bu iletişim tıkanıklığını belki bir araya getireceksiniz. Tabii ki böyle durumlarda elbette ki olabilir diyor sevgili dostlarım. Ve şöyle bir devam ettiğimde arkadaşlar, içimdekini yansıtıyorum. Bundan sonra içimde neyse dilimde de o olur diyorsunuz. Kesinlikle hani birilerine e, aman gülüp de geçeyim de ne yapıyorsa yapsın gibi düşünmeyeceksiniz. Bundan sonra kısasa kısas diyebiliriz sizin hayatınız için. Çünkü arkadaşlar artık diyorsunuz ki evet ben bu hayattan yoruldum. Siz beni yordunuz. Yorduğunuz yerde de ben yoruluyorsam siz de biraz yorulacaksınız. O yüzden kimse e, kenara çekilip de e, benim halime gülemez. Biraz da şimdi siz kendi halinize gülün dermiş gibi bir meydan okuma durumları olabilir. Birilerine karşı meydan okuyabilirsiniz sevgili Oğlak Burcu. İşte burada e, bir yarış demeyelim de bir e, mücadele diyelim biz buna. Bir mücadele vereceğinizi söylüyor burada dostlarım. Evet. Arkadaşlar yani e, şöyle ki ütü görüyorum. Şimdi ütü kırışıklıkları açar hepimizin bildiği gibi. E, ve burada bazı pürüzler var diyorsunuz. Şimdi aile problemleriyle alakalı bazı pürüzler var. İşte siz bu ailede artık bir ütü vazifesi göreceksiniz. Gerçekten tüm kırışıklıkları açacaksınız. Her şey çözüme kavuşacak. Aile iletişimlerinde hani tıkanıklık var demiştik ya, bakın bunlar da birisi olabilir. İşte o tıkanıklığı siz açabilirsiniz. Oradaki o pürüzleri, problemleri siz üstlenip o problemlerin üstesinden gelebilen kişi de sizsiniz. Yani burada arkadaşlar Nisan ayı sizin için inanılmaz yoğun geçecek. Öncelikle bir hazır olun bakalım. Derin bir nefes alın. Haftaya Nisan ayına başlıyoruz. Bakalım Nisan ayında bizleri neler bekleyecek? İşte siz de biraz kalabalık bir giriş sağlayacaksınız. Bakalım her şey olacağına varır. Bir de burada ortadan ikiye ayrıldığınızı görüyorum. Vücudunuzun bir yanı bir yerde, bir yanı bir yerde. Yani burada diyorsunuz ki ben ikiye bölündüm. Yani ne yapacağım? Her bir şeye yetişmek o kadar zor ki benim için. Artık ikiye bölündüm ve e, iki tarafa da yetişmeye çalışıyorum diyebilirsiniz. Belki de sevgili dostlarım bakmak için üstlendiğiniz bazı insanlar olabilir. Bu sizin aileniz olabilir, eşiniz olabilir. Eşi, e, kendi çekirdek ailenizin yanında bakmakla yükümlü olduğunuz Başka bir aile de olabilir burada. Ve burada sevgili dostlarım bir ikiye bölünme, yani her şeye yetişebilmek için kendinizi parçalama durumu olabilir. O yüzden biraz daha lütfen bu konularla alakalı sağlam düşünün ve bir plan içerisine koymaya çalışın. O koyduğunuz plan size o kadar iyi gelecek ki sonra diyeceksiniz ki ya şükürler olsun, yani en azından hani her şey bir plan altına girdi de e, biraz da olsa rahatladık diyeceksiniz sevgili oğlaklar. Şimdi şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Bir emek harcanıyor tabii ki. Alma verme dengesini koruyarak bana bu şekilde destek verebilirsiniz. Bunları yapmak ücretsizdir. Ama ücretli bir şekilde destek vermek istiyorum derseniz aşağıda da teşekkürler butonu var. Ona basarak istediğiniz rakamı girebilir ve teşekkür edebilirsiniz. Şimdiden sağ olun, var olun diyorum. Tabağınıza bakın. Tabakta her şey net. Bakın at üstündesiniz. Bakın şu atın kafası, bu gövdesi. Siz burada atın üzerindesiniz. Atın üzerinde olduğu gibi iki tane e, kısmet de peşinde geliyor. Eğer iki kişilik bir aileyseniz ortada bir çocuğun gelişi oluyor diyor sevgili dostlarım. Ya da bir evlilik, evli bir insan, yani ev, özür dilerim, çocuklu bir insanla evlenebilirsiniz. Bu da olabilir. Hayatınızdaki murat e, durumlarında gerçekten bunu tek başına üstlenmiyorsunuz ve muradı paylaşma durumları olacağını söylüyor burada sevgili dostlarım. Ve şöyle bir baktığımda biraz inatçısınız sevgili Oğlak Burcu. Çoğu şeyde inat ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ben zaten inatla bu yerlere geldim. Eğer inat etmeseydim ben bu yerlere de gelemezdim gibi düşünüyor da olabilirsiniz. Ama burada diyor ki eğer bir inatlaşma varsa bunu lütfen böyle çok sağlıksız bir şekilde yürütmemeye çalışın. O inadı başkalarının yerine biraz kendinizi inatlaşarak geçirmeye çalışın. Çünkü insan kendiyle inatlaşırsa bir şeyleri başarır. Başkalarıyla inatlaşırsak problem üstüne problem yaşarız, öyle değil mi? İşte o yüzden siz de o konularla ilgili biraz daha ilgilenecek gibisiniz ve öyle de duruyor sevgili dostum. Ve burada arkadaşlar eline bir tüfek almışsınız, bekliyorsunuz. Şimdi birilerine ani bir haber uçurabilirsiniz ama vakti zamanını bekliyorsunuz. Ben bir haber uçuracağım ama böyle bomba patlamış gibi bir haber olacak bu. Fakat biraz zamanını bekliyorum, zamanını kolluyorum diyorsunuz sevgili dostlarım. Ve burada bir yılbaşı ağacı var arkadaşlar. Güzelce bir yılbaşı ağacını süslediğinizi görüyorum. Çam ağacı e, Türklerin genel bir gelenekleridir. E, biliyorsunuz ki derin tarih bilenler daha iyi bilir bu durumu.
Bir ağaç süslemek sevgili dostlarım bir şeyin kutlanışını gösterir burada. Mutluluk, neşe, neşe kaynağı olacak durumlar ve aynı zamanda uzun ömürlü güzelliklerin yaşanacağı ve bu güzellikler içerisinde kötülükleri defedip daha iyi bir hayat yaşama olasılığı ve mutlu bir hayat yaşama olasılığını arttırabileceğini gösterir. İşte siz de burada bu kaliteli süreci biraz daha arttıracaksınız gibi görünüyor sevgili dostum. Ve aynı zamanda burada bir şahin görüyorum. Şahin keskin gözlüdür. Ve burada arkadaşım şahin de olması çok net ve keskin bakışlar sergiliyorum. Çünkü etrafımda olan biteni iyi bir şekilde analiz etmem gerekir diyorsun. Ve burada bir güven problemi diyebiliriz aslına bakarsanız. Herkese güvenmek benim için zor diyorsunuz. Ben kendime bile bazen güvenmem diyorsunuz. İşte sizin için güven kısmı o kadar çok önemli ki sevgili e, Oğlak Burcu. E, burada da o güveni oturtmaya çalışıyorsunuz diyebilirim arkadaşlar. Ve sevgili dostlarım, burada yine bir midilli atı var. Bakın şans üstüne şans, murat üstüne murat geliyor. Yani şimdi büyük bir şansın yanında küçük şanslar da gelmez mi? Gelir. Şimdi büyük balığın etrafında küçük balıklar da olur. Öyle değil mi? O yüzden sizin de inşallah o e, nasipli, kısmetli şeyler teker teker gelebileceğini söylüyor. İşlerle alakalı biraz bozuşmalar yaşayabilirsiniz. Yani iş hayatında e, üstünüzle, yani müdürdür, müdüredir, işte e, insan kaynaklarıdır, halkla ilişkilerdir ya da işte muhasebedir. Yani bu gibi departmanlarla biraz böyle münakaşa edebilirsin sevgili dostum. O yüzden biraz daha dikkatli ve temkinli olmanda fayda var. E, çünkü çok fazla münakaşa yapman sana fayda sağlamaz. E, yani bir şeyleri yerine getirmez ya da isteklerini yerine getirmez. O yüzden şöyle biraz daha sakin bir şekilde konuşmaya bak bakalım. Onların teklifi sana ne olacaktır? Bakacağız, göreceğiz. Öyle değil mi? Evet. Şimdi arkadaşım elini şiş almışsın ama daha e, örmeye başlamamışsın. Daha ne öreceğine karar verememişsin. O yüzden burada bana şunu gösteriyor sevgili dostum. E, bir şeyler yapmaya ya da çaba harcamaya e, geçerken daha henüz hedefinin ne olduğuna karar verememiş olabilirsin. Kafam karışıyor ya da bunun doğrultusunda ben ne yapacağım ya da bu ipin ucu neye çıkar gibi kafanda inanılmaz derecede soru işareti ve birden fazla düşüncen olabilir. İşte bunlarla alakalı durumları bir araya getirip toplayabilir ve topladığın yerde artık çözüme kavuşturmak için bir hızlanma süreci olabilir ki bence hızlanırsan daha iyi olacaktır. İskambil kartlarını görüyorum önünde. İskambil kartlarını önüne açman ufak bir kumar oynayabilirsin diyor burada. İşimi biraz da şansa bırakmak istiyorum diyebilirsin. Kumardan kasıt bunu söylüyorum sevgili dostum. Biraz işimi şansa bırakayım, bakayım şansım yaver gidecek mi?
Diyeceksiniz. İşte biraz da böyle şansınızı deneme durumları olacağını gösteriyor. Belki de bir loto oynayacaksınız. Amorti vuracak ya da işte ne bileyim daha böyle hani bir kazanç elde eder. Çok büyük bir para kazanır mısınız kısmına geldiğimde kesinlikle değil ama hani belki şans oyunları oynuyorsanız bununla alakalı belki ufak çaplı bir para olabilir. Yani çok büyük bir para değil. Öncelikle onu söylemek isterim. Çünkü doğruya doğru kimseyi burada asla ve asla kandırmak istemem. Doğruyu anlatmaya çalışırım ve her zaman neyi görüyorsam iyisiyle kötüsüyle onu anlatmaya çalışırım sevgili dostlarım. Benim yapım böyledir. Başkaları nasıl bakar bilemem artık. Ee, ama e, ben doğru yolda ilerlemeyi e, ve işimi hakkıyla yapmaya çalışan bir birey olarak sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyorum dostlarım. Evet, sizden de sadece destek bekliyorum. Şimdiden teşekkürlerimi sunarım. Hepinizi canı gönülden kucaklıyor ve sevgilerimi iletiyorum dostlarım. Şöyle kartlarıma başlayalım bakalım. Rumi ile başlamak istiyorum. Yeni kartlarım da gelecek. Siparişini verdim. İnşallah o kartlarla da güzel şeyler olacaktır. Bakalım. Evet. Hayatınızda bazı şeylerde varlıklı olmayı istiyorsunuz. Şimdi varlık deyince insana biraz para gelir. Ama sizde böyle bir mal edinme, miras paylaşımı gibi durumlar olabilir. İşte bunlarla alakalı mutluluk sevinciniz olabilir. Çünkü çözüme kavuşmamış eğer miras davalarınız varsa bunlar çözümlenebileceğini söylüyor burada. Hatta bu miras işleriyle alakalı eğer kardeşlerle pay ediyorsanız kız kardeş çok çok önemli diyor. Ya da siz eğer kızsanız, yani kadın bir oğlak burcuysanız, yani zurnanın zırt dediği yer siz olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden burada bir kadının yükselişi var diyor sevgili dostlarım. Sözünün dinlenileceğini gösterir burada. Ve e, ellerimden ayaklarımdan bağladınız, ne yapacağımı bilmiyorum. Ben bir şeyler ortaya koymaya çalışırken siz e, benim elimi ayağımı bağladınız. Siz benim yapacağım her bir şeyin potansiyelini engellemeye çalıştınız. Halbuki benim bazı isteklerim vardı. Çok muydu? Bana niye bunları reva gör, gördünüz diyebilirsiniz. Birilerine kızabilirsiniz. Belki anne babanız istediğiniz mesleği seçmenizde problem yarattı. Ya da istediğiniz okulu okuyamadınız. Belki okul okuyamadınız. O da olabilir. Yani e, istediğiniz insanla evlenemediniz. İşte birileri önünüze öyle bir blokaj ya da setler kurmaya çalışmış ki siz diyorsunuz ki benim elimi kolumu bağladınız. Hayata karşı benim güvenimi yitirttiniz bir kere diyorsunuz. Ve burada öyle bir şey ki yani hayallerde biraz yaşamaya karar vermişsiniz. Hadi e, gerçeklerde elimi kolumu bağladınız da hayallerimi de bağlayamazsınız. Çünkü onlar benim özgür düşüncelerim diyorsunuz. Ki özgür düşünceliğe çok fazla önem veren burçlardan bir tanesi de zaten Oğlak Burcu'dur.
Ve siz burada özgürlüğü istiyorsunuz sevgili dostlarım. Ben özgür olmak, kendi irademle bir şeyler yapmak ya da sevgili dostlarım kendimce bir şeyler yaparak e, ilerlemek istiyorum diyorsunuz. Beni bana bırakın. Beni bana bıraktığınızda bakın neleri başaracağım diyorsunuz. Ve burada öyle bir merhametlisiniz ki bu merhamet sayesinde çok ipe gidiyorsunuz arkadaşlar. Biraz şu merhameti bırakmak lazım. Kötüye kötü, iyiye iyiye. Dedik ya kısasa kısas davranmak. İşte aslında bunu getirecek durum. Çünkü siz çok fazla vicdanınızla, merhametinizle hareket etmişsiniz. Artık onlar tazecikçe bitti diyebiliriz. Ve arkadaşlar ben arınıyorum, arınmaya niyet ediyorum. Çünkü hayatımda eğer bir denge kurmak istiyorsam kendim ve kaderim arasında bir denge kurmam lazım diyorsunuz. Ya da ruhunuz ve bedeniniz arasında bir denge kurmanız gerekir. Ve siz burada dengelere daha fazla önem vereceğinizi söyleyebilirim. O dengeler sizin için inşallah kurulacaktır. Ve arındırıcı bir durum olacak. Ruhunuzda kötü ne varsa onlardan arınacak ve hayata sıkı sıkıya öyle bir bağlanacaksın ki sevgili dostum, bu sana çok iyi gelecek. Elif gibi sevineceksin diyor isteklerin çünkü yerine geliyor. Atın üstüne binmiş muradını almışsın. İnşallah Allah herkese o güzel muratları nasip etsin, öyle değil mi? Kalbinize yaşadığınız her bir tezatlığın sonucu inşallah sizin nezdinizde çözülecektir. Çünkü gönül gözünüz açık sevgili dostlarım. Bakın, üçüncü gözün açılmasıyla gönül gözünün açılması arasında çok büyük fark var. O yüzden ikisi aynı şeymiş gibi anlatan insanlara lütfen inanmayınız. Çünkü gönül gözü dediğimiz şey gönlümüzün gözüyle gördüğümüz şeylerdir. E, hissettiğimiz, hislerimizin konuştuğu yerdir. İşte burada e, o hisset, hislerinizle kalbinizdeki tezatlığınızı bitireceksiniz diyor burada. Neşesiniz şakıyan bir kuş gibiydiniz. Bazı sıkıntılar yaşadınız ama yaşadığınız yerde de toparlanacaksınız diyor burada sevgili dostlarım. Çünkü sizin için bakın müjdeler var diyor kartım. Ne diyor? Ey kalbim sana diyor e, senin için güzel müjdeler var diyor. İnşallah sen o müjdeleri alacaksın sevgili dostlarım. Çünkü ait olduğun diyarın nerede olduğunu çözemiyorsan eğer, işte o müjdeler sana nerede olduğunu haberdar edecektir diyor. Yani burada e, gönlünüz nereye ait, gönlünüz nereye kayıyor ya da aklınız mantığınız nerede, işte onunla alakalı size bir geri dönüş sağlanılacak diyor sevgili Oğlak Burcu. Ne kadar güzel. Belki bir haber gelecek, hop eğitime başlayacaksınız. Yarım kalmış eğitimleri belki tamamlamak için bir çaba harcayacaksınız. Ya da bir haber gelecek, hop bir işe gideceksiniz. Farklı bir yerde bir işe başlayacaksınız. Daha iyi bir maaşla, daha iyi olasılıklarla başlayacaksınız. Olabilir. O yüzden müjdeli haberlere lütfen gönlünü, kalbini aç diyorum sevgili dostum.
Ve sevgiye inan. Sevgi hepimiz için en önemli e, yapı taşlarından bir tanesidir. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Beklentili olursak çok canımız yanar, öyle değil mi? O yüzden beklentisiz yapmak lazım. Çünkü dervişe sormuşlar. Sevmek mi sevilmek mi? Ne demiş? Sevmek demiş. Çünkü sevildiğimden hiçbir zaman emin olamam. İşte o yüzden beklentisiz sevgi her zaman iyidir. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. Önce kendine çiçek almakla baş, başla, başkalarına değil. Yani başkaları daha sonra. Ama sen önce bir kendini sevindir bakalım. Kendini sevindirdiğin yerde emin ol mutluluklar kapını açacaktır. Evet sevgili dostum oğlaklar, yükselen oğlaklar, ay ve güneş burcu oğlak olan arkadaşlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.